Selamun aleyküm. Hacı abim kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım afiyetle şimdi biberliğimizi gömelim.
İnşallah. Beni de çek.
Şöyle fırınımızda ne pişiyor şimdi? Oh biberlilerimiz. Katmer katmer. Hacı abimizin böyle güzel karanfilleri de var. Merhaba arkadaşlar. Bugün doğayla iç içe bir yere geldik. Aylardan Kasım. Hava gerçekten çok tatlı. Güneş tepede, masmavi bir gökyüzü ve bin sekiz yüz rakımlı bir yere çıktık. Hem hava alalım dedik, hem bir hacı abimiz var, onunla beraber evine geldik bahçesini görmeye. Beraber gezeceğiz bugün. Zamanımızı birlikte geçireceğiz. Selamun aleyküm. Hacı abim kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Hacı Nuri abimiz bizim Kırıkhan'ın en değerli kanaat önderlerinden, hatta ilk kanaat önderlerinden biridir. Sağ olsun bizi bugün yaylasında ağırlıyor, yayla evinde. Güzel bir ev yaptırmış buraya, ferah. Yeşilliklere bürümüş burayı. Şöyle de güzel bir ev yapmış. Nezih, tatlı, şirin bir ev.
Gel abi şöyle.
Bahçeyi de bir görün.
Maydanozlardan başla.
Buraya nanesini ekmiş. Onun öncesinde maydanozu var.
Roka, turp.
Roka, turp hepsi.
Orada onlar orada.
Diğer tarafta değil mi acaba o suladığın yer?
Roka turp orada evet.
Taze taze dalından koparıp yiyor. Şimdi biberli yiyeceğiz birazdan çayla beraber.
Biraz da nane toplayalım.
Biraz da nane toplarız aynen Hacı abi. Toprakla haşır neşir olmak insana sağlık verir Hacı abi.
İnşallah.
Eline koluna sağlık.
İnşallah.
Hakiki naneler böyle.
Mis gibi kokuyor bak orijinal.
O mis gibi mis gibi kokusuyla. Oh, elinize bulaşıyor kokusu. Şu da çilek değil mi Hacı abi?
Evet. Az önce kopardık birkaç tane.
Bu da çilek. Birkaç tane az önce kırmızı kırmızı yedik. Şu anda böyle yeni filizlenmiş bir beyaz var. Bu da çiçekleri çileğin. Naneden sonra maydanoza geldik. Maydanoz sanki biraz küçük mü kalmış Hacı abi?
Yok, biçtik hepsini yeniden çıksın diye.
He, biçildi.
O gün, o gün hepsi biçildi.
Hmm.
Biçtik hepsini.
Hadi bakalım afiyetle şimdi biberliğimizi gömelim.
İnşallah. Beni de çek. Şöyle beni de aç.
Şimdi biberliği de size yaptırdığım fırını da göstereceğim. Oh, böyle mis gibi yeşillikler içinde şimdi biz burada oturacağız. Şu küçücük yerde lezzetle yiyeceğiz. Hava mis gibi. Alan Yaylası'nda bu mevsimlerde geldiğinizde burada neydi?
Evet.
Hafızoğulları pide fırını var. Gelirsiniz böyle mükemmel bir biberli yaptırırsınız.
Biberli.
Yersiniz. Ne zamana kadar açık oluyor abi?
Ee, on ikinci aya kadar.
on ikinci aya kadar sonra.
on birinci ayın yirmi beşine kadar.
O zamana kadar kar düşmüyor genelde değil mi?
Ya düşerse bile de gene buradayım.
Hadi bakalım. Oh. Birazdan bunu gömeriz.
Evet. Kaşarlı da var. Kaşarlı da. Ondan sonra etli pide.
Neyle yapıyorsun? Etli pide, kaşarlı pide, biberli ekmek.
Evet.
Ha şöyle çek şöyle.
Kıymasını, kuşbaşısını.
Ha bak buradakilerin hepsi yapılıyor.
Evet.
Şöyle fırınımızda ne pişiyor şimdi?
Şu an etli pide.
Oo, etli pide. Lahmacunun bir çeşidi.
Evet.
Vay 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 vay. Ellerine sağlık.
Ayran mı içersin, kola mı?
Taş fırınlarda pişen yemeğin tadı, lezzeti, bir de ustalığı önemli tabii. Bu da susam atıyorsun değil mi buna?
Evet.
Biberli.
Yani çıkınca daha kibar gözüküyor.
Oo, mis gibi etli pide.
Annen de Bekirli.
Oh, diğeri de geldi.
Anne?
Tabii biz bundan yemeyeceğiz.
Ya sorma.
Bunu başka buradaki misafirler yiyecekler. Biz biberli ekmek yiyeceğiz. Ustam çıkarıyor böyle. Buraya geldiğinizde hiçbir şey getirmenize gerek yok. Piknik niyetiyle bile gelseniz fırında her türlü pişirimi yaptırıp yiyebilirsiniz. Gerçekten de lezzetli. Hakkını veriyor abim.
Maden taşı, mermer taşı.
Abi bu, abi bu ne taşı?
Mermer taşı.
Ne için koyuyorsun onu oraya?
Bunu arkadaşlar orada o, ocaktan çıkardılar.
Yok görmedim de inşallah memnun kalırım. Daha bir tane daha alacağım.
Buraya getirip bıraktılar.
Buradaki ocakta mı var bu?
Ya bu yol açıyorlardı ormaniye. Ya oradan bir parça getirdiler.
He.
Heh.
Şöyle bir bakayım bakayım nasıl bir şeymiş bu ya.
Böyle bunun yarışı var mı?
Oo, tam mermerin özü yani.
Evet, özü.
<laughs> Nasıl yemeklerimizin durumu?
Var mı? Var. Makine.
Biberlerimiz pişiyor.
Bana işe yere dayanıklı olsun.
Yani olur bunu.
Gele gele.
Hmm. Mis mis, bu kokuları duymanız gerekiyor. Şu anda burada olmanız lazım. Oh, biberlerimiz. Katmer katmer. Hacı abi nasıl gider yaylada?
Efendim. Elhamdülillah. Şunu şunları da arasına koyacağız inşallah.
Ah, yeşilliklerle.
Bahçeden topladık.
Hacı abimin bahçesinden.
So- soğan var. Soğan, sarımsak, roka, maydanoz, nane.
Hacı abi, buradan seni izleyenlere güzel bir öğüt vermek ister misin?
Arkadaş, öğütümüz şu. Memlekette kardeşçe yaşayalım. Birlik, beraberlik içinde. Birbirimizi sevelim. Zaten birbirimizin cenazesine gidiyoruz. Birbirimizin düğününe gidiyoruz. Kusurlarımızı da görmezsek, kusursuz insan yoktur elhamdülillah.
Evet.
E Allah bizi mükemmel yaratmış. Hepimizde hata var. Bende en çoğu bende var. Benim kimde hakkım varsa helal olsun bin defa.
Allah razı olsun.
Selam söylüyorum bütün dostlara, kim izliyorsa.
Hadi afiyetle o zaman. Allah razı olsun. Dualarını da Rabbim kabul etsin Hacı abi. Gömelim bunu.
Evet, burnumuzun dibinde eşsiz kanyonları, muhteşem tabiatı ve o güzellikleriyle bizi büyüleyen bir yayla. Yaklaşık bin sekiz yüz iki bin rakımlarında havasıyla, suyuyla insanların sağlıkla yaşayabilecekleri muhteşem bir yayla. Şehrin kalabalığından, egzoz dumanından kaçıp ruhunuzla baş başa kalabileceğiniz, kendinizi dinleyebileceğiniz eşsiz güzellikte bir yayla. Hiç kirlenmemiş bakir havasıyla bir gençlik iksiri. Şairlere ilham kaynağı olabilecek kadar muhteşem.
Biberli ekmek böyle yeşilliği dolduracaksın içine.
Hı-hı.
Öyle yiyeceksin. Biberli ekmek böyle yenir. Yanında da çay. Değil mi Hacı abi?
Abi o çok şahane.
<laughs> Haydi bakalım. Yemeğimizi yedik. Hacı abim de şimdi de güzel bir çay sefası. Misafirlerini bekliyor Hacı abim Kırıkhan'dan.
İkinci çay daha pişiyor.
<laughs> İkinci çayımız da pişiyor. Hacı abimizin böyle güzel karanfilleri de var. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim.
Bulamayınca kurudu hep şey.
Değil mi? Bunlar, şunlar kurumuş da karanfiller güzel duruyor.
He, su yok, su.
Burada da ne bu çiçeğin adı Hacı abi?
Yağmur da yağmadı. Ya orada gül de vardı. Her türlü çiçek var da bilmiyorum hanım.
Çok güzel çiçeklerin renkleri.
Hanımların.
Biraz tabii bahar geldiği için artık solmuş.
Baharda yemyeşil oluyor ya.
Ön tarafa da böyle çiçekler ekmiş balkonun kenarına. Hemen hemen hepsi aynı çiçeklerin. Şunun rengi de beyazlaşmış. Mor da var. Şimdi biz geldik, gezdik, yedik, içtik. Akşamüstü serinliği artık buralara çökmeye başladı. Ee, bildiğiniz serinledi, bayağı havalar soğudu. Şimdi birazdan buraya veda edeceğiz. Hacı abimle beraber misafirlerini ağırladık. Gideceğiz inşallah. Ee, bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Güzel yerler çekmeye devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.